Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Elimde hayali bir parça düdüğü olduğunu düşünün. Şıklatayım. Peki, elimde hayali bir denizaltıdan geldiğimi düşünün. <laughs> Peki, elimde hayali bir çıngırak olduğunu düşünün. Ben bir bebeğim mesela. Ve elimde son ay bir elimde hayali top olduğunu düşünün.
Çok güzel.
Peki, en sonuncusu ben hayali bir robotum gibi düşünün, uzaylı. Neyse.